Bağırsaklarınız nasıl? Son üç gündür bir çözüm bulamadım ve bu beni rahatsız ediyor. Genellikle sabah uyandığımda hemen tuvalete giderim.
Çok sık gidip geliyorum. Bu yüzden endişeliyim.
Günlük yaşamınızı etkileyen içsel durumunuz. Normalde ne kadar dikkat ediyorsunuz?
Yoğurdun iyi olduğunu için sıkça yiyorum.
Ne kadar su içiyorsun? Genelde probiyotik ürünleri biraz fazla tüketiyorum.
Mide rahat olmalı ki hayat mutlu olsun. Sağlıklı bağırsakları korumanın sırrı. Atomy ürünlerini keşfedelim mi? Sürekli bağırsak sağlığına dikkat eden bir aileyi ziyaret ettik. Bağırsak sağlığına iyi gelen yaşam alışkanlıkları arasında karın masajı ve egzersiz gibi uygulamaları düzenli olarak sürdürdükleri belirtiliyor.
Çocuğum katı gıdalara başladı ama dışkısını düzgün yapamıyor. Bu yüzden şimdi düzenli olarak egzersiz yaptırıyorum ve karın masajı da yapıyorum.
Yemek de atlanmamalı. Bebeğin içtiği bu süt tozunda bir sır olduğu söyleniyor.
Bebeğin bağırsak sağlığı için sadece karın masajı yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda probiyotik içeren mama da veriyorum.
Düzenli dışkı faaliyetine yardımcı olan probiyotik alarak bebeğin bağırsaklarını daha sağlam bir şekilde yönetiyoruz. Sadece bebeğin değil, çiftin yiyeceklerine de titizlikle dikkat ediliyor. Özellikle natto her gün sofrada mutlaka yer alan bir yiyecektir.
Bizim aile bağırsak sağlığımız kötü olduğu için sık sık probiyotik açısından zengin olan natto gibi ürünler tüketiyoruz.
Ve bir şey daha var. Sevdiği bir yiyecek varmış. Bu burdock değil mi?
Bugün burdock pişireceğim. Neden burdock hazırlıyorsunuz? Burdock'un probiyotiklere yardımcı olan prebiyotik bileşenler açısından zengin olduğunu duyduğum için. Mümkün olduğunca probiyotiklere yardımcı olan yiyecekler tüketmeye çalışıyorum.
Probiyotiklerin besini olan prebiyotik, burdock bu prebiyotiklerden özellikle zengin olduğu için probiyotiklerle mükemmel bir uyum sağlıyor.
Dışarı çıkarken probiyotik almanın zor olduğunu düşündüğüm için pratik şekilde tüketebileceğim probiyotik ürünleri tercih ediyorum. Bağırsakların sağlam olması sağlıklı olmak demektir, değil mi? Ben de çocuğum da bunu başarmak için çok çalışıyoruz.
Vücudumuzun bağırsaklarında sayısız mikroorganizma yani bakteri bulunmaktadır. Genel olarak vücuda faydalı, yararlı bakteriler ve vücuda zararlı, zararlı bakteriler ikiye ayrılmaktadır. Bu nedenle sağlıklı bir bağırsak için faydalı bakteriler, probiyotiklerin sayısının fazla olması bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur.
Bağırsaktaki faydalı bakteriler, zararlıların ideal oranı faydalı bakteriler yüzde seksen beş, zararlı bakteriler yüzde on beştir. Zararlı bakterilerin oranı arttığında çeşitli hastalıklara maruz kalma riski olduğu için faydalı bakterilerin oranını artırmak gerekmektedir. O halde eğer faydalı bakteriler yüzde yüz olursa ne olur diye düşünebiliriz. Ancak aşırı temiz bir ortamda bulunmanın bağışıklık sistemini zayıflatabileceği gibi sağlıklı bir bağırsak için faydalı bakteriler ile zararlı bakterilerin uygun oranının önemli olduğunu söyleyebiliriz.
O halde gelecekte faydalı bakterileri artırıp zararlı bakterileri azaltarak altın oranı nasıl koruyabiliriz?
Şu anda en kesin ve etkili yöntem olarak dikkat çeken şey prebiyotik alımını sağlamaktır. Probiyotik sağlığa olumlu etkileri olan canlı mikroorganizmaları ifade eder. Bizim iyi bildiğimiz probiyotik ise tam olarak budur.
Uygun miktarda alındığında bağırsaklara ulaşarak bağırsak ortamına faydalı etkilerde bulunan probiyotik. Probiyotik, faydalı bakterilerin çoğalmasını destekler ve zararlı bakterilerin baskılanmasına yardımcı olur. Ayrıca düzenli dışkılama faaliyetini kolaylaştırır. Bağırsak mukozasında yaşayan probiyotikler laktik asit üreterek bağırsak ortamını asidik hale getirir. Bu ortamda dayanamayacak olan zararlı bakteriler baskılanırken faydalı bakteriler çoğalmaktadır. Bununla birlikte vücudumuzdaki bakterilerin dengesini sağlıyoruz. Vücuttaki faydalı bakterileri artırmanın bir diğer yolu da prebiyotik almaktır.
Prebiyotik, basitçe probiyotiklerin yiyeceği olarak tanımlanabilir. İyi bakterileri tüketmiş olsak bile bağırsaklarda aktif bir şekilde büyüyemezlerse etkisi azalır. Bu nedenle iyi bakterilerin sağlıklı bir şekilde büyümesini desteklemek için probiyotiklerle birlikte prebiyotik alarak faydalı bakterilerin etkinliğini artırmış oluyorsunuz. İkisini bir arada almak daha etkili bir bağırsak bakımı sağlar.
Atomy'de uzun zamandır müşteriler tarafından sevilen laktobasil ürünleri bulunmaktadır. Atomy Probiyotik on plus. Laktobasiller tam da bu kahramandır.
Atomy laktobasilleri iyi kalite ve ekonomik fiyatıyla oldukça uzun bir süre boyunca müşterilerin büyük sevgisini kazanmış. Atomy'nin önde gelen sağlık fonksiyonel gıda ürünüdür. Patentli iki çeşit laktobasilin yanı sıra toplamda iki çeşit laktobasil içermekte ve prebiyotik de kendiliğinden dahil edildiği için ayrı bir alım yapmanıza gerek kalmadan sadece bu tek paketi tüketmeniz yeterlidir.
Atomy laktobasilleri. Her biri farklı görevler üstlenen on iki çeşit laktobasilin karışımını içermektedir. Bunlardan U S laboratuvarları tarafından geliştirilen D D S bir, kırk yılı aşkın süredir birçok hayvan deneyleri ve insan uygulama testleriyle araştırılan patentli bir suş olup hayatta kalma yeteneği mükemmel ve zararlı bakterileri baskılamaktadır. Çok uluslu laktobasil şirketi Kanada Rosel'in ProbioCap patentli laktobasilleri de eklenmiştir.
Mikro kaplama, patentli yöntemle üretilen Kanada Rosel'in patentli laktobasilleri beyin asiditesini artırmakta ve bağırsaktaki zararlı bakterileri baskılamaktadır. Canlı laktobasiller ısı ve asite karşı hassas oldukları için bağırsaklara ulaşmadan önce yüzde doksandan fazlası yok olmaktadır. Bu nedenle bağırsaklara canlı olarak ulaşacak laktobasil sayısı da oldukça önemlidir.
Genellikle laktobasiller ısıya duyarlı olduğu için soğuk ürünler olarak saklanıp dağıtılmaktadır. Ancak Atomy laktobasilleri ısıya dayanıklı laktobasiller içerecek şekilde geliştirilmiş olup yaklaşık otuz milyar laktobasili bağırsaklara güvenli bir şekilde ulaşabilmesi için formüle edilmiştir. Atomy laktobasilleri soğuk saklama gerektirmediği için taşınması kolaydır ve her yerde her zaman pratik bir şekilde kullanılabilir.
O halde Atomy laktobasillerinin üretildiği yeri bizzat ziyaret edelim mi? Bu laboratuvarın içinde her gün bakterilerle ilgili çeşitli deneyler gerçekleştirilmektedir.
Atomy Probiyotik on Plus laktobasillerinde yer alan çeşitli laktobasillerin performanslarını deneyerek sürekli olarak ürünün güncellenmesi için çaba göstermekteyiz.
Müşterilerin bağırsak sağlığını korumak için en iyi laktobasilleri üretme konusundaki çaba ve tutku hissediliyor.
Laktobasillerin en önemli özelliği bağırsaklara ulaşan canlı bakteri sayısıdır. Bu nedenle ısıya veya zararlı ortamlara dayanıklı bakterilerin araştırma ve geliştirmesi yapılmakta ve çeşitli bakterilerin kültürleri oluşturularak fonksiyonel etkilerinin doğrulandığı deneyler gerçekleştirilmektedir.
Sonraki bulduğumuz yer üretim alanı. Kat tamamen laktobasiller için özel bir hat olarak durmaksızın çalışmaktadır.
Burada on iki çeşit bakteranın karıştırılmasıyla ana form oluşturulmakta ve laktobasillerin güvenli bir şekilde korunabilmesi için kaplama sürecinden geçirilerek Atomy Probiyotik on Plus beyaz laktobasil ürünü tamamlanmaktadır.
Öte yandan ürün ambalaj hattına son zamanlarda otomasyon sistemi entegre edilmiştir. Böylece daha hızlı ve doğru otomatik ambalajlama yapılmaktadır. Bağırsakları mutlu eden Atomy Probiyotik on Plus laktobasiller nihayet tamamlandı.
Temiz bir bağırsak, sağlığın en önemli göstergelerinden biridir. Atomy Probiyotik on Plus Laktobasiller. Sizin huzurlu, sağlıklı, mutlu, dengeli ve güçlü bir yaşam sürmenizi destekler. Bu probiyotikler sindirim sisteminizi düzenler, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve genel sağlığınızı iyileştirir.